Yaşadığımız dört bin yıllık uygarlıklar koleksiyonuna sahip Gordion, Polatlı ile birlikte yirmi birinci yüzyılda tarımda, sanayide, kültürde, turizmde vizyon oluşturmamız için adeta bizi zorluyor. Aralarında on yedi kilometre uzaklıkla yan yana iç içe yaşayan Polatlı ve Gordion, tarihin binlerce yıllık geçmişinde yolları kesişen iki yolcu gibi selamlaşırken, tarihsel ve kültürel farklılığın zenginliğini geleceğe de taşıyacaklar. Milattan önce iki binli yıllardan bugünlere tanıklık eden bu topraklar, barışın ve üretkenliğin iddiasını Kral Gordias ve çiftçilerinin teriyle fışkıran buğdaylarla ispatlar gibidir. Hititler, Lidyalılar, Persler, Kimmerler ve nicelerinin de Gordion'a sahip olma isteğinde verimli topraklarla birlikte Asya'dan Avrupa'ya uzanan ticaret yolunun buradan geçmesinin etken olduğu sanılmaktadır. Bin yıllardır sayısız insanlara yol olan, kral yolunun geçtiği, doğuyu batıya bağlayan uygarlıklar düğümüdür Gordion. Savaşları, aşkları, kralları, kısaca tarihin sırlarını saklayan bu uygarlıklar kenti, Midas'ın eşek kulaklarının sırrını saklayamamış, edebiyat ve tiyatro yapıtlarına konu olmuştur. Eşek kulakları, dokunduğu her şeyin altına dönüşmesi, güzel dileklerle bağladığı ve Büyük İskender'in çözemeyip kılıcıyla kestiği kör düğümle efsaneleşen Kral Midas'ın Kimmerlerin istilasına dayanamayarak üzüntüsünden öküz kanı içerek intihar ettiğini biliyor muydunuz? Arkeolojik araştırmalara göre en büyük tümülüsün üstün teknikteki ahşap mimarisiyle dünyanın en eski ve en büyük anıt mezarı özelliğindedir. Ağaçtan yapılmış heykelcikler, boya ile nakışlı veya tek renkli vazolar, bronz ve demirden yapılmış kapkaçak, oyma ve kakma olarak işlenmiş mobilyalar, büyük kazanlar, çok sayıda fil dişi süs eşyaları bulunmuş, Gordion Müzesi'nde ve Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde sergilenmiştir. Geçmişin uygarlığını bilmek ve korumak, geleceğin uygarlığını hazırlamak çabasında, Türkiye ve dünyanın merak dürtüsünde, gözünde gönlünde Gordion ve Polatlı'nın mutlaka yer alacağına inanıyoruz. Polatlı'nın sekiz kilometre batısında bin yüz rakımlı Duatepe yakın tarihin tanıklığı için sessizce sıranın kendisine gelmesini beklemektedir. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dürbünlü fotoğrafına zemin olmaktan haklı bir gurur duyan Duatepe, iki bin yılında açılan anıtıyla halen ciddiyetini, önemini ağırbaşlılıkla korumayı görev bilmektedir.
Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktası olan Duatepe, Sakarya ile anlaşarak tarihi rollerini tamamlamanın huzuruyla konuklarının ayak seslerini binlerce şehidine duyurmanın kıvancını hep yaşayacaktır. Sakarya Zaferi'nin ellinci yıl dönümüne rastlayan on üç Eylül bin dokuz yüz yetmiş bir'de temeli atılıp, bin dokuz yüz yetmiş üçte tamamlanarak hizmete açılan Sakarya Zaferi anıtı, beyaz sütunlarıyla bulutlara yaklaştırıverir insanı. dört yüz yirmi merdiveni ve yanı başındaki sütunlar hep yükselecek Türkiye'nin bir başka simgesi gibidir. Sakarya Zafer Anıtı'nın zafer sembolü heykeller grubu ile müzedeki rölyefler yakın tarihin suskun bekçileri gibi konuklarıyla askerce, gururla ve coşkuyla selamlaşır. Güney ve batı illerine ulaşımın sağlandığı E doksan karayolu üzerinde Polatlı Belediyesi Tarım Müzesi geçen yıl Gordion Kültür Tarım Turizm Festivali ile hizmete girdi. Tarımda ve tahıl borsasında ciddi boyutta söz sahibi olan Polatlı'da buğday, arpa, yulaf, mercimek, soğan, kavun, karpuz, pancar gibi ürünler ön sırayı almakta. Tarım Müzesi, çağımızda hızla değişen ve gelişen teknoloji karşısında gelecek nesillere tarım tarihini sözlerle anlatmak yerine kalıcı ve görsel zenginliklerle emeğin tadını kaybetmemenin önemini hissettiriyor. Türkiye'nin yaklaşık kırk vilayetinden büyük olan Polatlı, bin dokuz yüz yirmi altıda ilçe olmuş, Ticaret Borsası, Ticaret Odası, Organize Sanayi Bölgesi, Topçu ve Füze Okulu Komutanlığı'yla gün geçtikçe gelişimini sürdürmektedir. Başkentin en büyük ilçesi, yüzlerce üniversiteli gence ev sahipliği yapmakta, gelecekte bir üniversite kenti olmanın çabası içindedir.
Polatlı'yı kültür ve turizm merkezi yapmaya kararlıyız. Uygarlıklar mirası Gordion'u, Cumhuriyete can veren Polatlı'yı geleceğe birlikte taşıyalım. Bu coşkuyu beraber yaşayalım.
Artık Polatlı'nın vizyonunda tarım, sanayi, kültür, turizm var. Bu amaçla altı yedi sekiz Haziran'da Gordion Festivalimizde buluşmak ümidiyle.